Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Bugünkü video içeriğimiz elma bahçemizdeki elma ağaçları olacak. Bahçemizdeki elma ağaçlarımızın bu sene maşallahı var. Hepsi çiçek açtı. Geçen sene ne yazık ki soğuk giden havalardan dolayı ağaçlarımızı soğuk almış ve elma alamamıştık. Bu sene elma senesi. İnşallah bu sene bol bol elmalarımızı alacağız. Biz Nisan sonu, Mayıs başı gibi tarlalarımızı sürme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bir önceki videomuzdan hatırlayacağınız üzere bu tarlamıza biz ot ilacı atmıştık. Kimyasal ilaç kullanmak çok sağlıklı bir şey değil. Fakat otla mücadelemiz çok zor oluyor. Bu yüzden kimyasal ilaç kullanmıştık. O da etkisini gösterdi. Tarlamızdaki otlar kurudu. Bugün de çapa motorumuz ile elma bahçemizi sürmeye geldik. Şu an elma bahçemizi sürüyoruz. Şimdi göstermek istediğimiz çapayla nasıl elma bahçemizi çapalıyoruz, nasıl sürüyoruz? Kısaca ona bakalım. Ardından kısa kısa bahçemizle ilgili bilgiler vermeye devam edeceğim. Elma bahçemizdeki elma ağaçlarımızdan bahsedecek olursak, bizim bahçemizdeki elma ağaçlarının hepsi bodur elma. Bunlar çeşit olarak kırmızı golden, sarı golden, yeşil elma ve Amasya elması ağırlıklı bahçemiz. Ne? Elma senesi. Genelde her mevkide elmalar çiçek açtı. Şu ana kadar soğuk almadı. Bu saatten sonra da soğuk almasını düşünmüyoruz, tahmin etmiyoruz. İnşallah da almayacak. Herkes bu sene bol bol elma yiyecek umarım. Bu sene elma senesi, her ağaçta çiçek açtı. Bu sene doya doya inşallah elma yiyeceğiz. Elma senesi olmasının bir artı noktası da bu sene ayrıca arılar da inşallah bol bol bal yapacak. Bütün elma ağaçlarımızda şu an arılar geldi. Arılar konmuş durumda. Çiçeklerini alıyorlar. Bal yapacaklar inşallah. Birazdan sizlere ağaçlarımızın yanlarına varıp çiçeklerdeki arıları göstermek istiyorum. Arıları göreceksiniz. Umarım görebiliyorsunuzdur. Arılar Elma ağaçlarında oldukça fazla arı gelmiş. Bunların hepsi bal arısı. Hepsi elma çiçeklerinden bal alıp bu sene bol bol bal yapacaklar. İlerleyen zamanlarda çiçeklerini döktükten sonra elma meyveleri ortaya çıkınca ilaçlama işlemine geçeceğiz. Onun da zamanı gelince videosunu çekip sizlerle paylaşırız. Elmalara çok fazla su vermek doğru mudur? Aslında her şeyin fazlası zarardır. Biz bahçemize yılda iki ila üç sefer su vermekteyiz. Bu da bahçemizdeki elmalarımızın yetişmesinde yeterli oluyor. Elmalarınızın iri olmasını istiyorsanız çiçeklerini döktükten sonra elmalarımız meyveye gelince seyreltme işlemini yapıyoruz biz. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Elmada çıkan meyveleri azaltıyoruz. Biz azalttıkça meyvelerimiz daha fazla irileşiyor, olgunlaşıyor. Şu an bütün ağacımız çiçek. Bu çiçeklerden inşallah hepsi meyve verecek. Meyve verdiği an sıklaşma olacak. Sık olursa elmalarımız yeteri kadar büyümez, küçük kalır. O yüzden zamanı gelince elmalarımızda seyretme işlemini gerçekleştireceğiz. Elma bahçemizi genel bir gösterip videoyu artık sonlandırmak istiyorum. Yavaş yavaş bakacak olursak elma bahçemizdeki elmalarımızı görmektesiniz. Elma ve elmacılığa merakı olanlar için umarım faydalı bir video olmuştur. Burada videoyu bitirmek istiyorum. Video hakkında sorularınız olursa videonun altında yer alan yorumlar kısmında sorularınızı bırakabilirsiniz. Sizlere en kısa zaman içerisinde dönüş yapmaya çalışırız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka paylaşımımızda görüşmek temennisiyle. Kalın sağlıcakla.